Arkadaşlar merhaba, tekrar e, birlikteyiz. Solunum ile ilgili size bu derste de yine soru çözmeye devam edeceğim. Hem de konumuzun bir tekrarını yapmış oluruz. Evet, fotosentez ve oksijenli solunumun her ikisinde de yargılarının doğru olanları aşağıdakilerin hangisinde birlikte verilmiştir diyor. Fotosentez ve oksijenli solunumun her ikisi için de doğru olanları istiyor soru bizden. Evet, elektron taşıma sistemi kullanılır demiş. Birinci yargımız doğru. Çünkü elektron taşıma sistemi e, mitokondrinin kristalarında, kloroplastın ise granalarında bulunuyordu. Elektron enerjisi kullanılarak buralarda A T P sentezi yapılıyordu. Dolayısıyla elektron taşıma sistemi her ikisinde de ortaktır. A T P sentaz enzimi işlev yapar. Evet, kesinlikle doğru. Çünkü elektron taşıma sistemi taşıdığı elektronların enerjisi ile topladığı hidrojenlerden A T P sentezliyor. A T P sentezleyen enzimin adı ise A T P sentaz enzimi. Dolayısıyla bu da yine ortaktır. Su iyonlarına ayrışır. Arkadaşlar, fotosentezde hatırlarsanız fotoliz olayı ile su iyonlarına ayrışıyordu. Yani su parçalanıyordu. Su parçalanır. H artı hatta O H eksi iyonları oluşuyor idi. Fakat bu olay solunumda olmaz. Yani su, suyun iyonlarına ayrışması oksijenli solunumda olmaz, fotosentezde olur. Karbondioksit indirgenir. Karbondioksit indirgenmesi demek, yani karbondioksitin tutulması, özümlenmesi, absorbe edilmesi hepsi aynı anlama geliyor ve bu olaylar yine fotosentezde olur. Fotosentezde olur, solunumda ise gerçekleşmez. Dolayısıyla bu ifade de yanlış olur. Her ikisinde ortak olanı istediği için cevabımız yalnız bir ve iki olacak, Adana olacak. Evet, glikozun substrat olarak kullanıldığı fermentasyonda glikozu hatırlayalım. C altı H on iki O altı idi. Fermentasyon olaylarını hatırlıyorsunuz. İki çeşit fermentasyon görmüştük. Ee, birincisi laktik asit fermentasyonuydu. Laktik asit fermentasyonu. Diğeri ise etil alkol fermentasyonuydu.
Yargılarından diyor hangisi yanlıştır? Fermentasyonda e, hangisi yanlış olur? Reaksiyonların tamamı hücrenin sitoplazmasında gerçekleşir. Doğru. Neden? Çünkü etil alkol ve laktik asit her e, fermentasyonlarının her ikisi de herhangi bir organelde olmaz. Nerede olur? Hücrelerin sitoplazmasında olur. Dolayısıyla birinci yargımız doğru olur. Substrat düzeyinde fosforilasyon ile A T P üretilir. Kesinlikle doğru. Çünkü fermentasyon olaylarında, fermentasyonda sadece glikoliz evresinde A T P sentezi oluyor idi. Glikoliz olayında. Glikolizde ise üretilen A T P'lere substrat düzeyinde fosforilasyon demiştik. Dolayısıyla bu da doğru olur. Glikoz karbondioksit ve suya kadar parçalanır. Evet, bu ifademiz yanlış. Çünkü glikoz etil alkol ve laktik asite parçalanıyor. Karbondioksit ve suya parçalanma oksijenli solunumda olur. Dolayısıyla yanlış olur bu ifadede. N A D koenzimi elektron alıcısı olarak işlev yapar. Doğru. Neden? Çünkü N A D'ların görevi, hatırlarsanız N A D'lar glikoliz olayında, glikolizde indirgenerek N A D H ikiye dönüşüyor idi. Son ürün evresinde de son ürün evresinde tekrar N A D H ikiler N A D'a dönüşüyordu. Yani tepkimelerin tersi oluyordu. Dolayısıyla N A D'lar sürekli kullanılır. Oksijen gazı kullanılmaz. Doğru. Çünkü e, oksijen gazı oksijenli solunumda kullanılır. Oysa bu fermentasyon olayı. Dolayısıyla fermentasyonda oksijen kullanılmadan yapılır. Mesela hamurun mayalanması etil alkol fermentasyonu, bir sütün yoğurda dönüşmesi laktik asit fermentasyonu olarak da örnek verilebilir. Dolayısıyla yanlış olan üç olacak. Cevabımız C şıkkı. Evet, yukarıdaki olayların hangileri etil alkol ve laktik asit fermentasyonlarının sadece birinde görülür diyor soru. Sadece bir tanesinde olacak. N A D'ın, e, N A D koenziminin substrattan elektron alarak indirgenmesi. Arkadaşlar, N A D'ların indirgenerek N A D H ikiye dönüşmesi, N A D H ikilerin tekrar N A D'a dönüşmesi. Yani bu indirgenme ve yükseltgenme olayları bütün solunumlarda ortaktır. Gerek oksijenli, gerek oksijensiz, gerek etil alkol, gerekse laktik asit fermentasyonlarında. Dolayısıyla bu ortak olur. Yani sadece birinde olmaz, her ikisinde de görülür. Substrattan karbondioksit üretilmesi. Bu olay sadece hangisinde vardı? Etil alkol fermentasyonunda. Etil alkol fermentasyonunda karbondioksit gazı da açığa çıkar. Mesela hamur mayalandığında kabarcıklar oluşur. O kabarcıkların içerisinde karbondioksit gazı vardır arkadaşlar. Ee, bu yüzden sadece birinde görülmüş olur. Substrat düzeyinde fosforilasyon ile A T P sentezlenmesi hatırlarsanız glikoliz evresinde görülüyordu. Glikoliz ise her ikisinde yine ortak olarak bulunuyordu. Ortak olduğu için de bunu yine almıyoruz. Cevabımız yalnız iki Bursa olur. Evet, insanın kan hücre, şey, kas hücreleri, insanın kas hücreleri glikoliz reaksiyonları ile oluşturdukları pürüvik asiti hangilerine dönüştürüle, dönüştürebilir? Şimdi glikolizi bir hatırlayalım. C altı H on iki O altı bu neydi arkadaşlar? Glikoz. Glikoz ön yıkım ile, yani glikoliz dediğimiz olay ile, glikoliz ile C üç H dört O üç adı verilen organik bir bileşik olan pirüvik asite dönüşüyordu. Pirü, pirüvik asite dönüşüyordu. Şimdi bu pirüvik asit ya da pürüvat, kısaca pürüvat da diyebiliriz ona. Pirüvik asit çizgili kaslarımızda, biliyorsunuz insanda üç çeşit kas var. Kalp kası, çizgili kaslar ve düz kaslar diye. Çizgili kasların enerji ihtiyacı daha fazla olduğu için pirüvik asit laktik asite dönüşebilir. Ya da pirüvik asit oksijenli solunuma katılarak karbondioksit ve suya kadar parçalanabilir. Şimdi çizgili bir kas hücresinde hangileri dönüşebilir diyor bize pirüvik asit. Laktik asite dönüşebilir. Laktik asit fermentasyonu oluyordu. Hatta spor yaptıktan sonra yorulmamızın sebebi de bu idi. Asetil koenzim A arkadaşlar oksijenli solunumda oluyor. Dolayısıyla laktik asit ve oksijenli solunum her ikisi de görüldüğü için çizgili kaslarda bu da oluşabilir. Karbondioksit ve suya dönüşebilir arkadaşlar. Çünkü oksijenli solunumun son ürünleridir bunlar. En sonunda oluşan. Ama etil alkol fermentasyonu insanda görülmez.
Dolayısıyla cevabımız da bir, iki ve üç olur C şıkkı diye görüyoruz. Evet, oksijenli solunuma ait yukarıdaki şemanın hangi basamaklarında karbondioksit çıkışı gerçekleşir? Çok güzel bir soru. Karbondioksit çıkışı diyor bakın. Karbondioksit karbon sayısının azaldığı yerlerde açığa çıkar. Glikoza bakalım. C üç, şey pardon C altı H on iki O altı, altı karbonlu bir şeker biliyorsunuz. Birinci aşama hangi aşamaydı? Glikoliz aşaması. Pürüvatın molekül formülü C üç H dört O üç idi hatırlarsanız. Ama bir glikozdan kaç pürüvat oluşuyordu? iki. Karbon sayılarına dikkat ederseniz arkadaşlar burada üç karbon, burada altı karbon ama iki tane olduğu için altı karbon. Dolayısıyla glikolizde karbondioksit çıkışı olmaz. Yani bunu böyle tepkimesel olarak da bilebiliriz. Asetil koenzim A ise iki karbonlu bir bileşik, iki tane. Görüyorsunuz karbon sayısı azalmış. O zaman buradan dışarıya iki tane karbondioksit gazı açığa çıkar. Asetil koanın Krebs döngüsü reaksiyonlarında hani altı karbonlu, beş karbonlu, dört karbonlu, dört karbonlu şeklinde bir döngüydü bu. Karbon sayılarının azaldığı yerlerde dışarıya karbondioksit gazı çıkar. Yani bu kısımlarda da yine karbondioksit gazı oluşur. Fakat E T S aşamasında sadece su ve enerji çıkışı olur. Dolayısıyla karbondioksit gazının açığa çıktığı yerler iki ve üç olarak alabiliriz. Şurada gördüğünüz gibi. Cevabımız yine C şıkkı olur. Devam edelim. Yukarıda etil alkol fermentasyonu özetlenmiştir diyor. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Pürüvattan sonraki basamaklarda. Pürüvattan sonraki basamaklara ne demiştik? Son ürün evresi. Peki pürüvattan öncekilere ne demiştik? Glikoliz evresi. Bakın buraya glikozdan pürüvata kadar olanlar glikoliz. Pürüvattan etil alkole kadar olanlar ise son ürün evresi. Soru bize ne diyor? Pürüvattan sonraki basamaklarda hangilerinin gerçekleştiği söylenebilir diyor. Hemen bakalım. Hücrenin A T P kazancının artması. Arkadaşlar bu şık yanlış olur. Neden? Çünkü A T P kazancı glikolizde oluyor. Son ürün evresinde şekilde de görüyorsunuz. Karbondioksit çıkışı var. Bir de N A D'ın yükseltgenme tepkimesi var. Yani A T P üretimi yok. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur.
N A D H'ların, N A D H ikilerin yükseltgenmesiyle N A D'ın serbest kalması. Evet doğru, bakın burada görüyorsunuz yükseltgenmesiyle N A D'ların serbest kalması, tekrar kullanılabilir hale gelmesi doğrudur. Pirüvat birikiminin önlenmesi kesinlikle doğru çünkü pirüvat başka bir moleküle dönüşüyor, etil alkole dönüşüyor. Dolayısıyla ortamdaki pirüvat giderek azalıyor. Dolayısıyla birleşme, birikmemiş oluyor. Bu yüzden cevabımız Edirne olur, iki ve üç olur. Oksijenli solunuma ait evrelerinden hangilerinde F A D molekülleri indirgenir? Hatırlarsanız arkadaşlar N A D ve F A D solunumda kullanılan hidrojen taşıyıcı koenzimlerde. N A D hem oksijenli solunumda hem oksijensiz solunumda hem de e, fermentasyon olaylarında kullanılıyordu hepsinde. Yani N A D'ın kullanım alanı daha yaygın. F A D ise oksijenli solunumun Krebs evresinde kullanılıyor idi. Dolayısıyla F A D varsa Krebs oluyordur diyeceğiz. Burada glikolizde sadece N A D indirgenir. Krebs döngüsünde N A D da indirgenir, F A D da indirgenir. Ama E T S'de bunlar yükseltgenir. Yükseltgenir, indirgenmez. Bize N A D'ı sorduğu için cevabımız yalnız iki olur, Adana olur. Hemen diğer soruya geçelim. Yukarıdaki deney düzeneğinde diyor. Evet, şurada deney düzeneğini görüyorsunuz. Bira mayası hücreleri, glikoz çözeltisi, civa konulmuş. Burada civanın konulmasındaki amaç nedir diye bir düşünelim. Hava ile bağlantısını kesmek glikoz çözeltisinin. Çünkü bira mayası hücreleri, çocuklar unutmayın bunu. Bira mayası ortamda oksijen varsa oksijenli solunum da yapabilir. Oksijen yoksa eğer etil alkol fermentasyonu yapar. Siz buna sadece fermentasyon yaptırmak istiyorsanız oksijenle bağlantısını kesmemiz gerekir. Güzel. Hangileri gerçekleşir diyor bu deney düzeneğinde üst kısmında bulunan civa, zaten soru bize vermiş, havanın glikoz çözeltisine ulaşmasını engellemektedir. Buna göre deney düzeneğinde hangileri gerçekleşir? Glikoz miktarı azalır. Doğru. Neden? Çünkü glikozlar etil alkole dönüşür. Alkol oluşacak. Glikoz burada substrat, etil alkol ise ürün arkadaşlar. Hücre sayısında sürekli ve hızlı artma. Bir kere sürekli olmaz. Burada bira mayası hücreleri artacaktır, evet.
Artar. Fakat sürekli mi artar? Hayır. Çünkü belli bir sınırlı bir alan, sınırlı bir miktarda besin var. Bu yüzden sürekli artmaz. Hızlı da artmaz. Belli bir yere kadar artar, daha sonra sabit kalır. Karbondioksit gazının oluşması. Hatırlarsanız etil alkol fermentasyonunda yan ürünlerden biri de karbondioksit gazı idi. Dolayısıyla bu ifade de yine doğru olur. Cevabımız da C şıkkı olur arkadaşlar. bir ve üç olur. Solunum reaksiyonlarında moleküllerinden oksijenli solunum X ile alkolik fermentasyon yani etil alkol fermentasyonu Y ile oluşanlar aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Bakalım hemen. Şimdi karbondioksit ve su oksijenli solunumda oluşur değil mi? Karbondioksit ve etil alkol neyde oluşur? Etil alkol fermentasyonunda oluşur. Etil alkol fermentasyonunda oluşur. O zaman bakalım su e, oksijenli solunumda olacak. Dolayısıyla suyu birinci bölgeye alacağız. Şu bölgelere almayacağız. Şu şıkları eleyebilirim. F A D H iki etil alkol fermentasyonunda kullanılmaz. N A D kullanılır. Oksijenli solunumda sadece kullanılır. O yüzden ikiyi de buraya almam gerekir. bir ile ikiyi. iki diğer tarafta olmaz arkadaşlar. A T P her ikisinde de üretilir. Her ikisinde. Dolayısıyla üçü her ikisine de alabilirim şöyle. Burada ikiyi, ikiyi de aldığı için e, A şıkkını da elemek zorundayım. dört N A D H ikiler her ikisinde de ve beş karbondioksit her ikisinde de oluşur. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak ortaya çıkar. Evet, birer molekül glikozun işte karbondioksit ve suya kadar parçalanması oksijenli solunum, laktik asit ve etil alkole kadar parçalanması sonucu üretilen A T P miktarları karşılaştırıldığında güzel. Şimdi bakın, etil alkol ve laktik asit fermentasyonunda dedik ki sadece glikoliz evresinde enerji üretimi olur. Glikoliz evresinde bir tane glikozdan, bir glikozdan üretilen A T P sayısı dört idi. Kullanılan A T P sayısı da iki idi arkadaşlar. Dolayısıyla net A T P kazancı iki olarak buluruz. Ama oksijenli solunumda, oksijenli solunumun glikoliz evresi var, glikoliz, Krebs evresi var, hatta elektron taşıma sistemi evresi var. Glikolizde dört A T P üretiliyor idi. Krebs'te iki A T P üretiliyor idi.
E T S'de ise otuz civarında, yirmi sekiz ila otuz civarında A T P üretiliyor idi. Dolayısıyla sorumuza gelecek olursak, laktik asit ve etil alkol fermentasyonunda üretilen A T P'ler eşit olur. Karbondioksit ve suya yani oksijenli solunumla üretilen A T P daha fazla olur. Cevabımız da bir büyüktür, iki ve üç eşittir şeklinde olacak. Evet, diğer bir soruya bakalım. Solunumun glikoliz evresi ile ilgili hangisi doğru değildir diyor. Glikoliz evresi. Tüm canlılarda aynı enzimler tarafından gerçekleştirilir. Doğru. Hatırlarsanız glikoliz e, önemli özel bir tepkimeydi ve burada üretilen, e, kullanılan enzimlerin tamamı, kullanılan enzimlerin tamamı bütün canlılarda aynıydı arkadaşlar. Yani bu da canlıların ortak bir kökenden geldiğinin kanıtıdır. Oksijenli ve oksijensiz solunumun ortak basamağıdır. Doğru. Glikoliz olayı. Glikozdan kopan hidrojenler N A D ve F A D demiş. Bakın F A D değil burada. N A D kullanılır. Dolayısıyla bu şık yanlış olur. Tüm basamakları sitoplazmada gerçekleşir. Doğru. Çünkü glikoliz sitoplazmada olan bir tepkime. Fosforilasyon ve defosforilasyon yani A T P üretimi ve A T P tüketimi olayları glikolizde olur. Hatta ne demiştik? iki A T P tüketilir, dört A T P ise üretiliyor idi. Dolayısıyla bu da doğru olur. Cevabımız Ceyhan olur. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.